Hayatımın 20'sinde ben küçük bir çocuktum. Benim adım Özgecan, okul yolunda vuruldum. Anne biraz anlatayım, kızma ne olur, masumum. Akşam eve gelmedim ya çünkü hayatta yoktum. Anlatayım dinle anne, her zamanki bir gündü. Okul saati bitti anne, belki bu son günümdü. Bir otobüs geldi, ben de bindim işte bilmeden. Bir kahpenin dölüymüş de şoför sandım harbiden. Bir baktım ki başka yola saptı şerefsiz köpek. Oysa bana göz koymuş, nerede bunda adalet? Teslim olmadım ki anne, namus için savaştım. Sivri bıçak darbesiyle defalarca saplandım. O da ölmedim ki anne, bir levyeyle vuruldum. Bir de şöyle oldu anne, kesilmişti her kolum. Sonra bir ateş yakıldı, ben içine koyuldum. Çığlıklarım duyulmadı, ben sesimde boğuldum. Ben bir şehit oldum anne, namus için vuruldum. Dünyaya haykırışım, kadınlık mı tek suçum?
Bu videoyu
izleyen Artık biz susmayacağız.
arkadaşım.
Sen de
lütfen
susma.
Kadına şiddete
hayır.
17 yılda 15 bin kadın katledildi. Ne bir savaştı, ne bir salgın, ne de bir kaza.
Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm. Ölmek istemiyordum
Sen
bu videoyu
izleyen Artık biz susmayacağız.
arkadaşım.
Sen de
lütfen
susma.
Kadına şiddete
hayır.
Tüm Türkiye'den kadınların ölmek istemiyoruz çığlığı yükselirken
biz artık korkmak istemiyoruz.